Arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Size şimdi Ayşe'yi çekiyoruz. Mayın meyvesiz şimdi çekiyoruz. İnşallah bıh diye karşılayamaz. Anda çık. Aha. Gelmez ki. Ayak. Ayak. Korkunç aslında. Çok korkunç. Ayak. Kaçın arkadaşlar. Kaçın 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 kaçın. Kapıyı açın. Kapıyı açtık. Ayak. O sırada şöyle kaçarım. Heh. Böyle eğilip kaçayım. Karşı gelmemiş değil mi? Yok yok. Gelmemiş. Çok iyi. Geliyor geliyor. Su geliyor. Kesinlikle geliyor. Kim yok yok. O yok geliyor. Suyu. Şu kapıyı kapatayım da ama. Kapıyı da kanka. Ne buldun buradan? Siz ne buldun? Manyak mısın? Bu ne kanka? Hatta bir şey gördüm sanki. Şak dedi. Bir şey. Ne yapacağız bunu ya? Şimdi işte siyah bulus dödüysası. Şu çıkış şeyinde. Yapayım bir işi. Ay. Asıyı kayacağım diye böh yaparsın. Korkayım ya, ödüm patlay. Çok korkuyorum. I see you, I see you. Tokat yiyeceğiz. Oyo. Oyo, geliyor. Manyak. Manyak ya. Manyak. Tuzak olmazsın inşallah diyor. Buradan da geliyor. Kapat kapısı. Oha. O da mı? Ben hayata gideyim ki.
Oha. Ya ne yapıyor da bu? Sıkıştırdı beni. Nasıl geçeyim bu adam? Gıcık asıyor. Bu bu seni evde ataldım şu tuzağa. Gitti mi? Yok. Nasıl çıkacağım ben buradan? Nasıl? Aha bastım. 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 Ya öldürmeseydim be ya ama ya. Ben sen ne yaptım? Siyah mı sıktı be? Şu boyu bir... Oha yüze bak. Çok korkunç. İskelet ama çok korkunç olmuyor. <coughs> Boyu ne? Ama boyu çok korkunç. Kafası sarıyor bir de. Çocuğa bak. Bu nasıl yakalayamıyorsun sen? Bir tane çocuk kalmış. Bu da yakalayaması lazım. Yakalayamazsa oha. Yakalayamazsa o yani arkadaşı demektir. Ya kendisi ölecek ya da kendisi kaybedecek. Arkadaşı. Duydunuz ki. Aha tuzağa bastı biz. Aha. Bir tuzağa bastı. Arkadaşı gitti. Arkadaşı aramıyor galiba. Başka birisi arıyor. Başka biri yok ki. Bazı kafası bozukmuş. Bozuk. Hatta donmuş gibi. Yani öldürse ya. Aa. Ay şu gözlere bak, kırmızı kırmızı. Şimdi bu şeyi niye böyle bir hayatta her şey açılmış bir hayatta kalmış. Bir hayatta kalmış arkadaşlar. Bu hayatta her şeyi ne saklamış olabilir ki? Hiç bilmiyorum. Aa şey dondu. Şu an çekime bakın. Dondu. Aha hayatta yaştı galiba. Kapıya vuruyor şeyi. Sen kes yedin ya. Ne kapıya vuruyorsun? Hello ne be? Hello. Türkçe mi konuşuyor yabancı mı bu? Aha. Geliyor. Yakayım bilirsin. Ha, oraya attı.
Aa, tuzağa bastı. Kim tuzağa bastı? Aha. Hadi çıksak çık. Çıkmıyor bu ya. Aa, tuzağa basıyor ya. Aha, kim tuzağa bastığı için. Başka bir daha var mı? Yok. Ama o nasıl kurtulacak? Yani ikinci tuzağa bastı. Yuh artık.
Do you want to play hide and seek?
Hide and seek deseydi daha ben. Çok biraz. Aha, arkadaşı da kaçtı. Aa, orada ben yok. Hah, geldim oraya ben de. Çok şükür gelebildim ben de. Yuh, ben nasıl oynayamıyorum? Ben olmam imkansız mı? Aa, kız çıktı. Kız çıktı diye bu kız çıktı değil mi denemedi. Ya Asya olmak istiyorum ben. Asya olmak istiyorum. Aha, Asya oldu. Boy. Çok mutluyum. Herkesi öldüreceğim. Bu sopamın tadına bakın arkadaşlar. 14, 13, 12, 11, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Gri uyandım. Yakayı bilirsin. Siz, bu da tokat yiyeceğim. Aşağıda. Ha. Gel buraya pis herif. Bak. Tokat atayım he. Şey. Tuzak. Kayasın.
Ya kimse olmuyor artık. Canım sıkıldı ama. Kusura bakma, bir konuşamadım da. Su içmeye gitmiştim. Konuşmaya bir arkadaşım oldu işte. Aha, birisi geldi galiba. Ya bu haritada kimse yok mu? Şuraya bakayım bakayım. Tokat atayım. Yokmuş. Taşma yokmuş. Acaba bu sesi neden çıkmıyor? Böyle mi saklanmış? Ay, çıkma sokak. Acaba bu yer bir yerde saklanıyor mu? Nerede saklanıyor? Aslında olmak da çok sıkıcı değil mi arkadaş? Benim gözüm beyaz. Şu üst kata, alt kata gidelim azıcık. Daha sonra tuzağı bir bakacak. Daha sonra ben de oraya kıracağım koyacağım. İşte bir gidelim. Bu, aha, açmış ya. Olamaz. Biri vuracak ya. Olamaz. Ben de tokat yiyeyim oraya. Burası neresi be?
Hadi korkmuyorsanız değil. Teyzeye karşı. Hadi. Korkuyorsunuz. Size. Kapıyı açın o zaman. Neyse şeyler.
I see you.
Ya burada da kimse yok. Ya nerede şey? Aha. Bir kız. Buldum. Bir kişiyi daha buldum. Ve oyun bitti. Kazandım oyunu ben. Ne güzel oynadım ama değil mi arkadaş? Arkadaşlar. İstediklerinizi çekebiliriz. Yani siz görmenizi istediklerinizi çekeceğiz. Bu oradan çıktı ama olmaz ki. Herkes oradan çıkıp başka bir giyiyor. Olmaz ki. Olmaz ki. Şimdi birisi seçecek. Ben seçilmedim çok şükür. Ben seçildiğim zaman oyun geç bitiyor. Şimdi ay ya kafamda başladı ama. Neyse bu arada. Aha iyi harita burası. Aa, burayı biliyorum ben. Aşağı yerde başlayacak. Oy ya. Bismillah. Burada başlamış. Bismillah tabiye düşündüm. Gidelim şuradan. Kutu itti itti itti. Dedim. Aşı gelmiyor değil mi? Açılmıyor. Açıyor. Açmıyor. Açıldım. Burada gizli bir yer var. Kapatmış artık gizliyi. Aha. Gizli bir yer. Ne? Oo. Burası. Burası bilmediğim yok. Neyse ki burası. Ay. Ayağı şey görmesi beni çok şaşırttı. Şu ayakları ne yapacağız acaba? Bak bakayım. Dört.
Şakasını da yaptım. Göster. Arkandayı da suyu. Hop. Aa, ne oldu? Aa. Aa. Açı dövecek kimse. Tuzak koydu, ben tuzağa boştum. Ne güzel boştum baba. Ya çok şey yaptı. Bir şey yakalayamadı. Baktım. Tam nerede be? Şart katta değil mi? Bebe. Atay atay atay. Oha. Buradaymış. Biz bekliyoruz bu çakal. Sayı çakal sayı. Mağazaya gidip bir şey alacağım. Param yetiyorsa. O yetiyor yetiyor bazı şeyler. Bu istiyorum. Yok, ben bir şey satacaktım. Parası veremedim. Veriyorum parası. Takıyorum. Takıldım. Bir tuzağa takıldı. Ya da hayatta yattı. Ya evet. Hayatta yatmış. Ay bir kişi daha öldürdü. Gidiyor. Bu kırmızı gözler nereden yapıyor ya? Hiç haberim yok. Ben bu oyunu giyiyorum çünkü.
Bu gıyı arkadaşıydı. Neden yakalamayayım ki? Artık çıktım artık. Çıktım.
Do you want to play hide and seek?
Arkadaşlar görüşürüz. Bye bye. Tamam, oturun. Biraz daha kapatacağım arkadaşlar videoyu. Şimdi bu gıyı tuzak kurdu. Ama arkadaşı nasıl kaçacak? Değil mi arkadaşlar? Kaçması çok imkansız olacak. Ben bu için geliyorum. Arkadaşlar şunu içtim geldim. Şimdi bir de tekrar video çekiyoruz. O bitmiş. Şimdi. Ay. Bu oyun aşıyor ne güzel değil mi arkadaş? Dayanamadım ayakta. Ben şu onu sevmiyorum. Kapat kapıyı. Ama ben kaldım. Evde aç. Açılmıyor. Üst kata çıkalım buradan. Oy, I see you. Ne? Kocası bir tanesi. Çak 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 çak. Yakaya bas ki, yakaya bas ki. Ayak geliyor. Ben yakalayacak. Ne herkes benim kafamda? Ben kaçarım ki. Ben herkesten kaçayım. Aslında herkesten kaçayım ben. Hadi benden çıkayım bari. Bilmiyorum. Şurada giyeyim. Şurada giyeyim de saklayayım. Nasıl sakla?
Şaşırdım. Ayaklarım titriyor. Nasıl gitmiş miydi? Ay. Ay, yok. Bana nasıl şuraya bakın. Hop. Panik. Ayak kafası diyor. Ayak. Kız. Ay, bizi kurtaracak bu adam ya. Ay ya. Aşağıdan değil mi? Gidiyoruz. Ses çıkıyor bu ya da buradan da. Bu merdivenden niye çıkıyoruz? Neyse, tek tek çıkarım. Ya kız ya düşündü ya ama da de. Olmaz ki. Yok ya. Adamı kaybettik ya. Kaybetmemişiz. Yok. Yok yok yok. Yok yok. Yok yok yok. Şöyle yok yok. Şey yok yok. Karşı bir tersine. Hop. Şöyle bir sırdım. Bak karşı bir tersi. Çar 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 çar. Karşı bir tersi. Çar çar. Düşme çatı. Kız başka bir yere gitme, bu adamı takip edeyim. Ne? Ben de aşağı atlıyorum. Hop. Ne? Hayatta geçecek. Hı. Kız hayatta ne şey? Ben alacağım. Ya ben alacağım ama. Siz her şeyi topluyorsun. Değil mi arkadaşlar? Bu her şeyi topluyor. Olmaz ki böyle. Aa, kek kaybettik. Çıkış, çıkış oyun. I see you. Veda olsun. I Ayşe'ye veda yaşayayım. Ayşe'ye veda yaşayayım. Hadi görüşürüz. Bay bay. Hadi gidelim arkadaşlar. Bye bye. Şurada bekleyeceğim ben. Ayşe'ye son gidiyorum. Hop, kaçtım. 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 Oy. İlk defa kaçtım. Bu yer kaçamadı. Ayşe'yi bekliyor ya. Siz kötü Ayşe'yi. Ne yapacaksınız sabiten kötü Ayşe? Ne yapacaksınız?
Ay Kuzey kırdı.
Arkadaşlar telefon düştü de. <laughs>
Kırıldı ama.
Kırmadı, kırmadı.
İyi tamam.
Teyze kardeşler ya. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Buradan silmem lazım. Şu.